Sessizlikte meltem esintisi. Gözler kapalı daldığımız hayaller bitti. Direkler arası şu kahkahalar. Nihavent, Hicaz, Rast. Taş plak bitti. Dede Efendi fasıl oyun havaları. Çilingir sofrası, adab, edep bitti. Münir, Nurettin, Müzeyyen Kalamış. Eşyalar toplandı, kadınım bitti. Yeşilçam, tiyatro, kavuklu hak getire. Pişekar, ibiş, meddah bitti. Erdem, onur, gurur nerede? Adalet, vicdan, sevgi bitti. Alaca, hercai, yavru ağzı yok. Tek tip, tek renk, hep gri. Kalmadı kır çiçeği, kokular paslı. Çiçekler, çiçek çocuklar, ideal bitti. Ağaçtan dar ağacı, fidandan ayrı kotu aydın anladık. Deniz, martı, gençlik ruhu. Hoşgörü, empati, espri bitti. Gülmek bitti, gülmek. Kalan neyse al, başına çal. Harikaydı sevgili Mehmet Ali İpekçi'nin Bitti isimli şiiriydi. Yüreğine, gönlüne sağlık sevgili üstad.